Hayatının damla damla akışını izle.
Evet. Merhabalar arkadaşlar. Ben Selçuk, yani Archelaus bildiğiniz üzere. Ekranımızda yeni arena modu var. Arena üç nokta sıfır diye geçiyor. Gördüğünüz gibi iki v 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 iki olmak üzere. <laughs> Ekranda bu şekilde. Hiçbir fikrim yok. Beraber oynuyoruz. YouTube'a özel çekiyorum. Twitch'te saat sekizde canlı yayındayım. Evet abi, konuş abi. Saat sekizde canlı yayındayım Twitch'te. Yakın zamanda Kick'e geçeceğiz. Onun da bildirimini vereceğim. Ama hala da Twitch'teyim. Saat sekizde bu modun canlı yayınını yapacağım. Şimdi YouTube'a özel çekiyorum. İlk defa beraber oynayacağız. Bakalım ne yenilikler gelmiş, neler olacak, çok heyecanlıyım. Bu neymiş? Şunu alalım. Bir de bunu alalım. Geç kaldık bayağı. Tamamdır. Başlangıcımızı yaptık. Karşımızda voli ayıyla. Bu arada iki yüz pingimiz var. Haberiniz olsun. Hemen mama yemeye. Bir Q daha. Mama ye. E'ye bas. Ah! Ayılar üstüme geliyor. Şöyle bir E W. Flash. Kaç. Mamayı ye, mamayı ye. Hayır, Jackson auto cancel'ı var. Hayır. Hayır. Eyvah. Eyvah. Bu arada öldüğümüzde kaldırabiliyorlar biliyorlar tekrardan ama kaybettik bu ikiliyi. Çok çok savaşçılar. Başaramadık. Bir de auto cancel'ı var Jackson. Mamayı yedi. Auto double atarak. Bunlar ne? Hareket hızı, yetenek gücü, saldırı yeteneği bu. Hmm, hareket hızı güzel olabilir aslında kite'lamak için Vladimir'de ama bir yandan da yetenek gücü de güzel olur bence. Yetenek gücü kalsın. Ayakkabımızı alalım bakalım. Sihirbaz pabuçları alalım. Bunlar neymiş? Efsanevi büyücü eşyası. Hmm. Dövüşçü eşyası. Ne bunlar? Mesela ben bunu alsam. Bu ne lan? Bir sürü şey var. Bu ne lan? Bu ne lan? Oha, spatula'ya bak. Bunu alamıyor muyuz şu anda? Allah, kafam çok <laughs> karıştı, bilmiyorum. Bakalım. Eskisinden çok daha karışık orası belli. Bir sürü olay olacak yani.
Hemen buradan yemek yiyelim. Şöyle bir. Şöyle iki. Onu da mı Gragas aldı? Bırak beni Gragas. Gragas. Salmıyor ki adam. Bizim Karma Viego'yu öldürmüş. Viego'da Renata W'su var. Ne alaka? Gragas bu arkadaşı öldürdü. Bombe. Koca göbeğini çekersen vuracağım. Heh. Eyvallah. Arkadaşını canlandırıyor. Aa bir dakika, arkadaş canlandırma vardı, doğru. Allah kahretmesin ya. Ben ben eski kafalıyım. Ben bunları <laughs> çözmem lazım. Aha bu ne? Oo ne diyorsun ya? yüz yetenek gücü, yirmi beş yetenek hızı, iki yüz can. Bu ne? Daha ne olduğu bile belli değil bunun. <laughs> Tamam, bunu alalım o zaman. <laughs> Çok iyi. İngilizce oynamak lazım aslında, biliyor musunuz? Ama bu tam Vlad'lık gözüküyor. yüz yetenek gücü, yirmi beş falan. Bunları kullanmayı biliyor musun? Bir şey ters giderse sorumlusu biz değiliz dedi. Eyvallah. Örs nitelikleri. Neymiş bu örs? Yani daha yani geçirecek çok vaktimiz var bu oyun modunda. Ben size söyleyeyim. Geçen bayağı sarmıştım çünkü geçen sene biliyorsunuz. Bayağı vakit geçireceğiz burada. Müzik yok mu ya? Aa var. Aa Kog'Maw. Gel bakalım Kog'Maw. Alamadık, hepsini aldı. Şöyle bir E. Kırmızı Q. Oto. Q. Q. Mama. Tekrardan ultim geldi. Bjergsen var karşımızda. O yalnız ne kadar güçlüyüm. Ne yaptığını bilmiyorum pasif olarak ama bayağı güçlü hissettiriyor şu an eşya. Kalkan alıyorum ulti attığım zaman. Skill'e, her skill attığımda kalkan alıyorum. Öldü. Oha bu ne? Burun sonunda yetenek gücü kalkan sağlıyor. Oha eşyaya bak chat. O can barım azalmadı. Vladimir yine güçlü olacak mı? Geçen sezon Vladimir çok güçlüydü. üç K gold'umuz oldu. üç K gold'la ne yapabiliyoruz? Mesela bu neymiş? Prizmatik eşya alabiliriz bir tane daha biriktirip paramızı. Bu eşya hiç harcama yapmayıp bir dahaki tura prizmatik eşya alabiliriz. Veya şu anda gidip iki bin beş yüz gold'a bunu alabiliriz. Veya nitelik alabiliriz. Mesela büyü nüfuzu falan alabiliriz kendimize. Ya da efsanevi büyücü eşyası alabiliriz. Mesela bunun gibi. Ama random veriyor. Daha ucuza geliyor. O bir sürü seçenek var. Garanti olsun diye bence buradan bir Rift Maker alalım. Bir de buradan güç nektarı alalım.
Mesela bu eşya Türkçe, İngilizce olsa yazıyordu galiba üstünde. O bazılarının yazıyor aslında. Bug'lı herhalde kendisi. Her neyse. Başladık. Let's go. Riftmaker aldım. Vadiyaran'ı aldım. İki kişi ulti. E. Kırmızı Q. Oh. Oh. Çok iyi. Çok iyi. Bu arkadaşın da yaşama şansı yok ya. Hemen mamaya gidiyor bak. Hemen mamaya gidiyor. Bu T P'leri kullanmadık. Şu T P'leri bir kullanalım bakalım. Neymiş bu? Aa, şey gibi. Vadideki Hexgate gibi. Okey. Interesting. Artık burada dört tane adam var. Normalde bir tane iki tane oluyordu. Şimdi oha ne oldu lan? Bu harita ne? Oo, yeni harita gelmiş. Bu ne mesela? Burada ne oluyor? Bilmiyorum. Bunlar zaten Hexgate. Çok iyi ortam. Sardı. E'ye verelim. E'yi fullleyelim. iki bin beş yüz gold'umuz var. Şimdi mesela yeni eşya mı alacağız? Yoksa parayı biriktirip prizmatik eşyaya mı gidelim? Bu eşyalar yeterli mi şu anda? Ben diyorum ki parayı biriktirelim. Bu ma yani bu maç bence kaybetme şeyimiz var, lüksümüz var. Ben bu eşyalarla bu adamları öldürürüm. Eşya almadan. Bu ne? Item dört dört altı altı üç iki. İlaç sindiren. İlaç sindiren kalktı normalde. Eşya al bir tane diyor. Almayacağım, para biriktireceğim. Kardeşim susar mısın? Ya da alsam mı lan? Rabadon aldım hadi. sekiz yüz elli iki A P'm oldu. Eşya al diye bağırdığı için bana stres oldum arkadaşlar. Sete dövelim. Sete dövünce adamlara gerçek hasar vuruyordu galiba. Çok iyi abi. Bu ne mesela? Ortada ne oluyormuş? Allah. Seti mi döveceğiz böyle? Çok iyi. Bu ne mesela? İlerleyemiyoruz. Ha, sadece ortası açılınca ilerleyebiliyoruz. İki kişi ulti. E W. Eyvah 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 eyvah. Setten gerçek hasar yedik. Herkese ping var bu arada. <laughs> Ne oluyor? Yine ortada kaldım. Böyle bir canımızı fullleyelim. Ha, müzikler falan çok iyi bu arada. Ne oluyor? Allah! İki kişi ulti. Ee, kırmızı Q. Aa, ortası çok gıcık. Ortası bir açılıp bir kapanıyor. Geçemiyoruz. Menzilli olanlar kazanacak burada muhtemelen. Güzel. Ver abi paramızı. Aha, ne veriyorsun? W yeteneğin iki yüz yetenek hızı kazanır. E, çok iyi. Al abi. Bastım W'ya. beş saniye sonra bir daha geliyor. Çok güzel. Daha bir de cooldown eşyaları falan alacağız değil mi? Çok güzel. Nice.
Yani bu prizmatik eşya olayını anlamadım. üç bin yedi yüz gold bize verecek mi yoksa hiç vermeyecek mi üç bin yedi yüz gold bize? Bilmiyorum ama Vladimir hala daha çok güçlü, onu söyleyebilirim arkadaşlar. Yani evet, bana güzel eşyalar vermiş olabilir ama her türlü bence iş yapar Vladimir burada. Yanınızda da şöyle ne olur? Yine Cengiz Han gelecek. Cengiz Han'la birlikte çok güzel kombolar yapacağız, merak etmeyin. Sadece Vladimir oynamayacağım bu oyun modunda. Ezreal'a fokuslayalım. Ezreal tek yedi. Böyle bir. Bir de mama yesek buradan. Bir daha E W'm geldi çünkü. <laughs> Oho, bir de İrelia E'si de hoşladık. Çünkü W'm bekleme süresi iki yüz az. Çok güzel. Harika. Ve maç bitti. Ne oluyor bakalım burada? Bu evet. Deli taklidi yapıyor. Çok iyi. Evet, ne bu? Yetenek hızı kazan. Yetenek hızı iyidir arkadaşlar. Alalım. Hey. Tamam, Yampiri elenmiş. Poro takımı elenmiş. üç kişi elendi şu anda. Bunlar ayrı nitelikler. Mesela benim şu an saldırı hızım var. Yetenek gücüm var. Saldırı gücüm var. Yetenek hızım var. Tamam. Buradan mama alacağız şimdi. Şöyle. Çok güzel. Harika. Let's try stay together so kadın get bonus. Ay, stay together. Karmamız taktik <laughs> yapıyor arkadaşlar. Moderate'si var. Her türlü adam alacak içeri, içeriye birisi. O Kha'Zix'in vurduğu damage hoş değil ama. Onu söyleyeyim. Flashlayacağım buraya. Yoksa öldürecek bizi. Single target olduğumuz için içimizden geçti Kha'Zix. Ama burada Archelaus Vladimir var. Ölmedi. Ölmüyordu. Bir de kırmızı Q. Çok iyi. Oha, canımı fullledim. Ne oluyor? Oo! <laughs> Can barıma bak. beş K can barım var şimdi. Kha'Zix'i birebir de kesmem çok iyi oldu bu arada. Prizmatik eşya almak istiyorum ya. Mesela hiç iki tane prizmatik eşya alan var mı? Var bak, parasını biriktirmiş iki tane prizmatik eşya almış, gördünüz mü arkadaşlar? Biz bir tane prizmatik eşya, onu da oyun verdi. Bu çocuklar parasını biriktirip ekstra prizmatik eşya almışlar. Ama az eşya ile oynuyorlar bize göre. Bunu nasıl aldı mesela? Başlangıç eşyasını satıp alabiliyor muyum? Alamıyorum. Allah Allah, bu adam bunu, bunu nasıl aldı ya? Bu neymiş mesela? İyileştirme ve kalkan gücü. Bak bunu alırız, Mordekaiser oynarız W ile. Um, Vladimir'e ne iyi gider? Liandry'i alalım hadi. Bu da güç veriyor değil mi? Aynen veriyor. Güzel. Şu anlık kafam çok karıştı. Uğursuz koruma var mı? Onu kaldırdılar gerçi. Şöyle ulti E W. Flash. Flash'ım yokmuş.
Beni öldüremiyor Gragas. <laughs> Cambarıma bakın chat. <laughs> Cam. <laughs> Ölmüyor. Renata W'su var. Allah. Küçüldüm, bu ne? Hop canım fullledim. Anla ki iki K iyileştim tekrardan Gragas. Biraz fazla güçlüyüz değil mi? Gragas da güçlü bu arada. O da canını dolduruyor sürekli. Ölmeyi reddediyor Gragas. E W atarsam aralarından ikisini aynı anda öldürürüm. Derken mama yemeye karar verdi. Bir anda ruhunu emdim. Ruhunu emdim adamın adeta. Hop bunda ruhunu emdim. Mükemmel. Mükemmel mükemmel. Harika. Bu ne? Alev geçilir. Yeteneklerin birbirine büyü hasar. Bu çok iyiymiş bak. Bu ne? Bak bu yeni gelmiş. Temas ettiğinde rakipleri büyü hasarı veren yıldızlar saldırı menzilinin sınır yörüngeye girerler. Her tur artı otuzuna hale başlarsın. Bu haldeki hareket edemezsin. Ancak yüzde doksan beş azalma <laughs> yanıyor burada. Bu ne oğlum? Oha bunlar ne? Şaka mı bu? Augment'i okusanız abi. Oha bunları yapacağım da. Oha çok saçma. Dur önce, dur garantiden bir gidelim de çok acayip şeyler olacak bu arada. Bir sonraki videoları takipte kalın mutlaka. Beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Daha fazla... Aa biz burada kaldık. Daha fazla bu moddan istiyorsanız çünkü bir sürü olasılık var. Sınırsız olasılık var şu anda resmen. Korkunç yani, şu ortama bakın. on altı kişileyiz falan. Bu augmentler falan da hiç olacak iş değil. Bu prizmatik eşyalardan çok garip şeyler yapabiliriz. Ya da şu spatuladan falan. Dediğim gibi yorumlara belirtin. Daha fazla gelsin bence. Ben seviyorum. Kaybettik. Aa en başta Jax'e kaybetmiştik değil mi? Hı, yetenek hızı alalım. Yetenek hızı iyidir bizim için. yüz on üç yetenek hızımız olmuş. Çok güzel.
Eşya satın alınmayan turnuvaya turnuva demem ben. Alışverişe bayılıyorum.
Bu adamların hala da başlangıç eşyası duruyor mu? Benimki gibi duruyor. Karma niye satmış başlangıç eşyasını? İki tane prizmatik eşyası var. İlginç pekala. Yetenek hızı aldık biz yine bu arada. Şey gibi düşün. Pasif skill'lerimiz var. Bunlar pasif, bir de aktiflerimiz var gibi düşünebilirsiniz. Bu ne? Lux. Aa, bunu hiç sevmiyorum. iki yüz ping'de hiç oynanmıyor bu ya. Müziğe bak, müziğe. Tırın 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 tırın. Oha o ne? Volibear mi o? Neredesin lan? Oo, oo, mal, oo, iki tane malmusu var. Öldürdü beni. Bir dakika ölmedim. Daha bitmedi dedi derken bitti. Aa arkadaşlar.
Bu arada ee, ne oluyor? Adam sadece Malmortius çalıştırıyor, gördünüz mü? Bir dakika, bir dakika, bir dakika bakmam lazım. Eş. Eşin şeylerine bakabiliyor muyuz? Bu ne? Ölümcül tempo, tamam. Yakma. Okey, beni yakarak öldürdü az önce. Tamam. Evet, bug'lı. Sa- <laughs> sürekli Malmortius çalışıyor. <laughs> Adam dokuz kere Malmortius çalıştırdı. Perma Malmortius'u var, öldüremedik. Eşyayı sattık arkadaşlar buradan. Ne aldık? Kalkana vurma falan var mı eşyalardan? Hadi bir klasik bundan alalım bakalım. Işık değneğimizi alalım bakalım. beş bin altı yüz canlı Vladimir oynuyoruz. Bir tane prizmatik eşyamız var. Gerisi normal. Şu an Gragas'ı yakıyorum. Oo, ağır damage yedik. Ama onlar da ağır damage yiyor. Canımı fullledim. W. Çok güzel, tam zamanda. Hadi. Hop. Oh. Oh. Çok güzel. Çok güzel, harika. Ayakkabıyı satma zamanımız gelmiş o zaman. Aha, prizmatik şey. Rakibine hasar vermek yakın yakınındaysa onun takım arkadaşına da yüzde elli gerçek hasar verir. Yok, bu eş ayrı duracak. Tur başladığında büyüyerek değişken kuvvet veya can ya da güçe yetenek hızı ve hareket hızı kazanırsın. Yakındaki rakip şampiyon birken azami cana bağlı olarak verilen yakma etkisi uygularsın. dört tane o bilemedim ki şimdi, bak bu da güzelmiş bak. Hadi bunu alalım. Hadi bunu alalım.
Normalde savaşçı dediğine eşten ama bugün
Hop, iksir. bin otuz altı A P, altı bin can Vladimir. Bakalım eşin bug'lı Malmortius'unu geçebilecek miyiz? Burada da Malmortius'u geçemiyoruz o. Şaka gibi. Malmortius çalıştı adamın. Az önce bana da çalışmıştı. Sonra bir daha çalıştı. Sonra bir daha çalıştı. Oo, oo ne diyorsun? Aha, bir daha çalıştı. Evet evet, karma göremiyordu bu arada. Dedim bak Malmortius'la perma çalışıyor. Ayakkabıyı sattık. Ee, efsanevi büyücü eşyası aldık. Ne verdi bize? Kozmetik hızlandırıcı iyidir abi. Ver buradan bir de iksir bize. Let's go. altı bin beş yüz can, bin yüz elli beş A P Vladimir Gameplay. Haydi bakalım. YouTube. YouTube.
Bunların augmentleri ne? Eşyaları ne? Bu ne? Sa- yarık gökyüzü. He, sen gidip para vererek alırsan ha, daha ucuza denk geliyor. beş yüz gold kârda oluyorsun. Ama random veriyor. Tamam, anladım arkadaşlar. Buna tıklarsanız büyücü eşyası efsanevi random. Daha ucuz ama bu eşyalardan bir tanesini veriyor. Tamam, kendin seçersen daha pahalı. Mantıklı. Oo. Şöyle. Allah. Allah, hareket edemiyorum. Ölecektim ha. O müziğe bak. Tut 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 tut. Geliyor mu müzik size? Allah! W. Ulti, ulti atamadım. Kaybedeceğiz. Hayır, kaybedeceğiz. Elenemeyiz, elenemeyiz. Uyandır beni. Hayır, bana dönüştü. Bana dönüştü adam. Uyandır beni. Ne olur. Karma. Çok da iyi gidiyorduk gerçekten. Aa, bunlar sona kalmış. We can win. We can win Karam. We can win Karam. Tat bunu. Prizmatik eşya. Let's go. Bu ne? <laughs> Şimdi ne yapıyor bunlar? doksan yetenek gücü. Kalkan iyileştirme gücü. yetmiş sır, yetmiş büyü direnci, yirmi beş yetenek hızı. <gasps> Yalnız bunu alsam bana hasar da vuramazlar. Bunu alsam... Abo, bu neymiş? Bunu ne yaptığını bile bilmiyorum. Bu ne? Zırhla büyü direnci aldım, öldürmesinler. Sell item, buy prismatic. Okay, good. Let's go. Let's go, let's go. Winnable, winnable. Karma, winnable, let's go. Son müsabaka. Kaybedersek ikinciyiz. Let's go. Karam. İki kişi ulti. E W dodge. iki yüz ping de yapıyorum bunları ona göre. Hop. Hop. Şöyle gel bakalım. Gel bakalım şöyle. Şöyle biraz da mama yiyelim. Cooldown gelsin ultimize. Setten gerçek hasar yedi. Uyandırıyor Viego'yu. Derken ruhunu emdim adamın. Cambarıma bakın. Oo, Viego da fena vuruyor. Çok iyi. G G. Oo, baksanıza şuna. En tepedeyiz. Çok güzel. Bir şey diyeceğim. Adamların elli canı vardı fakat ha, uzatmamak için tur tur yapmışlar. Adamların elli canı olmasına rağmen, bizim on canımız olmasına rağmen son turda kazanınca birinci olduk arkadaşlar. Damagemize bakalım. Ee, yetmiş yedi K hasar vurmuşuz. Bize en yakın kişi de Kindred. O da çok erken elendi. Bakalım buralarda, evet, bize en yakın kişi Kindred, Vladimir. Yine O P burada. <laughs> Yani e, eşyalar konusunda bilmiyorum. Belki çok iyi gelmişler ama sanmıyorum. Her türlü bence Ee, güzel olanı seçtiğimiz zaman ki mesela bu hamle çok güzeldi bence, tek yemedik orada. Bu eşya inanılmaz güçlü, kalkan veriyor sadece falan derken bayağı zevkliydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi saat sekizde, bugün saat sekizde canlı yayındayım. Gelebilirsiniz, Twitch'e aşağı bırakacağım. Ve bu oyun modunu YouTube kanalına daha fazla istiyorsanız yorumlara belirtin ve istediğiniz şampiyonları, komboları vesaire vesaire yazabilirsiniz. Çok korkunç şeyler yapacağız. Bu da başlangıç. Ee, kendinize iyi bakın. Videoya beğeni, yorum atmayı unutmayın. Bay bay.